Arkadaşlar depomuzu tamamen doldurduk, L P G depomuzu. Şimdi L P G'ye geçeceğiz. Hemen tek tuş basıp buradan L P G'ye geçiş yapabiliyoruz biliyorsunuz. yirmi altı nokta kırk sekiz şu an L P G'nin litre fiyatı, motorin ise kırk beş yirmi altı, bunu da ek bilgi olarak vermiş oldum. Aracımız şu an L P G tamamen geçmiş durumda. Önceki depomuzu tamamen fulllediğimizde arkadaşlar iki yüz yetmiş bir kilometre gitmişiz. Biliyorsunuz sıfırlamıştım. Bakın Trip A ve Trip B şu an sıfırlanmıştım, hatırlıyorsunuz. Hatırlamıyorsanız merak eden arkadaşlarımız önceki videolarıma bakabilir. Şimdi Trip A'yı sıfırladık ve Trip B'yi de sıfırladık. Şehir içinde kullandığım genellikle, yani büyük ihtimal e, yine çok yaktı arkadaşlar diyeceksiniz. E, ama e, bu şekilde arkadaşlar ne diyelim. E, tamamen depomuzu fullledik. E, otuz altı litre, otuz altı nokta yirmi altı litrelik bir L P G almış olduk ve bunun fiyatı da bize dokuz yüz altmış T L olarak e, çıktı. E, bunu da arkadaşlar e, söylemiş oldum. Yani merak ediyorsunuz bazen e, full depo ne kadar doluyor diye.